Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar balkondaki damızlıklarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım öncelikle herkesin bayramını kutlarım. Herkese hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Şimdi önce balkondaki damızlık kuşlarımızı, yeni yavrularımızı, bakın şuna, bakın şuna. Kontrol edeceğiz burayı hızlı hızlı. Ondan sonra garajdaki kümesimize gideceğiz dostlarım. Böyle ikinci part yavrularımız var. Hem burada hem garajda. Onları göstereceğim. Bir de ilk ağız yavrularımızın, ilk yavrularımıza ufak bir uçum vereceğiz hep beraber dostlarım. Şimdi şöyle şuradan başlayayım. Bakın buradaki güzelliğimize. Gel bakalım. Gel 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 gel. Oy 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 oy, bu çok güzel oldu ya maşallah. Şuna bakın dostlar. Böyle burada 10 numara bir Arap yavrumuz daha büyüdü. Git bakayım lan. Oy maşallah sana. Çok güzel oldu valla. Şimdi onun yumurta ikizi burada dostlar, biliyorsunuz. Gel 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 evlat, korkma, dur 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 dur. Bakın bu da muhteşem bir renk. Harika bir renk oldu dostlar. Bu da o Arap'ın yumurta ikizi. Böyle biri silik dumanlı verdi dostlar ama çok güzel. Böyle maşallahınızı esirgemeyin. Gerçekten. Ben çok beğendim. Çok da meraklanıyorum şimdi bu yavruya. Bununla bu yumurta ikizi dostlar. Şimdi bu Arap babanın altında bir çift daha yavru var. Bir çift daha yavru var. Dişi orada üstüne yatıyor. Et yavrular. 2 günlük, 3 günlük yavrular var. Şurada dişinin altında. Onlardan birini şimdi hemen videodan sonra buraya kaydıracağım dostlar. Günleri tutuyor, sıkıntı yok. Bunları ben burada aynı anda eşe attığım için bu iki takımı altlı üstlü. O yüzden günler uyuyor. Yavruları böyle birer birer baktırıyorum. Aşağıdakileri bakıcı olarak kullanıyorum dostlar. Buradaki durumlarımız bu şekilde dostlar. Şimdi garajımıza gidelim. Oradaki yeni yavrulara bakalım ve ilk yavrularımızın da uçumlarını hep beraber yapalım dostlarım. Garajda tekrar videomu açacağım. Bakın dostlar, yavrunun birini kaydırdım. Biri şimdi burada. Gördüğünüz gibi. Ana babası burada. Şimdi onlardan birini burada sahte yumurtaya yatırıyordum ben bozları. Bakın buraya kaydırdım. Herhangi bir sıkıntı yok. Günleri uyuyor. Yani bunların şu an mayası var. Bu zaten ilk 3 gün anne babası kendi anne babasından mayasını aldı. Bunlar da mayalı. Hiçbir problem yok. Güzelce bu yavrularda olduğu gibi inşallah onu da büyütecekler dostlarım. Bunu da videonun burasına eklemek istedim. Evet dostlarım, garajdaki kümesimize gelmiş bulunmaktayız. Bugün çok güzel, harika bir hava var dostlar. Açık ve hava çok güzel.
Yani şimdi burada ikinci part yavrularımız var. İkinci ağız yavrularımız. Onlar da bayağı büyümekte. Bu arada aylardır yavru alamadığımız bozla Arap'ın yavrularının renkleri tamamen belli oldu artık dostlarım. Onlara da bakacağız. Lakin bunlardan önce şu ilk part yavrularımızı bir uçuralım dostlar hep beraber. Bir onları tura sokalım. Böyle ilk uçumlar, ilk şeyler çok güzel oluyor. Çok heyecanlı oluyor böyle. Acemi acemi uçuyorlar falan, böyle çat çat pat pat yapıyorlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Sizlerin de hoşuna gittiğini düşünüyorum. Burayı açtım. Şimdi bunlar bir çıksın. Gel. Yanlarına bir tane de önce atacağım. Hangisini atarım? Ayna kuyruk mavi atarım herhalde şunu. Dur oğlum, fırlama sakın, tamam mı? Şu yavrular bir çıksın. Bir tane de yanlarına onu atarım ki hayvanları tura soksun. Daha yeni yeni tura girmeye başladılar dostlarım. Şimdi bunlar çıksın dostlar. Uçuma hazır hale gelsinler. Videomu tekrar açacağım. Dostlarım yavrular çıktı. Çıkar çıkmaz 4 tanesi uçuma verdi. 4 tanesi şurada uçuyor. Şimdi ayna kuyruk maviyi bir atayım ben. Gel bakalım benim oğlum. Seni şöyle bir bırakalım. Evet, diğer üçü pırıltı oldu şu anda. Evet. Tamam, yerdekileri de kaldırdım. Şu an 7 tane ilk ağız yavrumuz. Bir tane de ayna kuyruk mavi aralarında dostlar. Yerde bir tane boz dişim var eke, kanatsız. O da her ihtimale karşı yerde duracak dostlarım. Gerektiğinde anında pırıltı falan verebilmem için. Kuşların yerde kuş görmesi için dostlar. Çünkü bunların artık ilk uçumları şu anda. Hey maşallah, hey maşallah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel hevesli uçuyorlar vallahi. Aferin size be. Ben bunların yanına bir tane daha eke atacağım dostlarım. Çünkü çok fazla tecrübesiz yavru var havada. Ben şu düz maviyi de atayım. Düz maviyi de atayım. Gel bakalım. Gözlerim de gökyüzüne bakınca karardı. Şunu da atalım dostlar biz. Evet, çok güzel. Hatta atmışken bozu da atacağım dostlar. Atabilirsem tabii. Evet, atabildim. Tamam. Tamam. 3 tane eke, 7 tane yavru kuşumuz şu anda uçuyor. Tamam, 3 tane eke olduğu için havada kolay kolay problem olmayacaktır. Pırıltı vermeyeceğim. Bunlar iyice uçsun dostlar. Uçsunlar. Bir 5 dakika uçsunlar. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle. İnşallah bir kayıp da yaşamayız. Bakın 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 bakın. Aferin size. Güzel güzel güzel. Çok güzel çok güzel. Çok güzel nefesleniyorlar. Tamam, bundan sonrası artık kuşları nefeslendirme dostlar. Hayvanlar artık güzel uçumunu almış oldular. Aferin, bakın şu ikisi Arap.
Şöyle hafiften de yakınlaştırdım size. Çok güzel. Şimdi bunlar yorulmuştur artık. Ufak ufak diyorum. İndirsem mi, bir yandan güzel uçuyorlar ama birden de yüklenmek iyi. Aferin. Arap güzel bel kırdı. Boz dişi kendi pırıltı oldu. Ben aslında gitmedim üstüne. Tamam. İnmek isteyen iner. Evet, ağızları çok açılmış dostlar. Fazla zorlamanın da bir alemi yok. Aferin size be. Yere ben şimdi bir kuş daha atacağım. Sonra da yavrularımızı indirdikten sonra da dostlarım ikinci part yavrularımızı kontrol edeceğiz. Tamam. Evet, bir pırıltı verdim. Şimdi 2, 4, 6, 7. Aferin lan size. Aferin size. 7'si de indi. Aynen, kuyruk mavimiz bu da. Aferin, o da indi. Çok harika oldu dostlar. 7'si de indi bakın. Herhangi bir kaybımız da yok. Düz mavi, dumanlı, Araplar, miskiler. Yavrularımızın hepsi güzelce yerine indi. Bundan sonrası kuşları güzel idmanlayıp sökmek dostlar. Artık bu kuşlardan korkmaya gerek yok. Tabii oyun kuşu her zaman sıkıntıya müsait. Taklaya girince falan kaybolma ihtimalleri oluyor. Atmaca ihtimali oluyor. Her türlü sıkıntı oluyor dostlarım. Ama şu anda bunlar ilk evreyi geçtiler. Aferin, sen de in, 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 sıkıntı yok. Aferin. Tamam, 10 numara. Aferin size. İlk görevinizi başarıyla tamamladınız. Bakalım hangisi daha önce sökecek, hangisi daha önce kıvama gelecek. Şimdi şuradaki kuşlarımızı açalım. Buraları da açalım. Buradaki yavrularımızı tek tek kontrol edelim. Bakın, kaybolan Arap'ın yavrusu da burada dostlar. Onu da yakından inceleyeceğiz. Çık kızım. Çık çık çık. Aferin. Şimdi şu boz dumanlıyla Arap'ın yerini de açtım. Şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Hepsi çıksın. Gel. Gel. Dostlarım kuşlar çıksın. Videomu tekrar açayım, çok uzamasın. Evet dostlar, damızlıklarımız çıktı. Şimdi şöyle yeni yavruları da yakından inceleyelim. Bakın bu kaybolan Arap'ımızın yavrusu. Dişi tek bakıyor buna. Ben de dediğim gibi takviye yapıyorum dostlar. Ufak bir yanıklığı var ama kötü değil. Bu toparlanır. Ben ona şimdi vitamin falan da gireceğim. O kendine gelir dostlarım. Böyle arka tepe bir gök mavi oldu bu yavrumuz. Şimdi bunu böyle koyalım. Burada uzun zamandır yavru alamadığımız bozla Arap'ın yavruları var dostlar, bakın.
<laughs> Bakın bunları böyle size yakından göstereceğim. Bunlar da çok güzel oluyor. İkisi de arka tepe takkalı. Biri Arap verdi. Bakın bu Arap. Beli falan böyle beyaz biraz. Biri Arap verdi, biri mavi verdi dostlar. Yalnız bu mavi sazlı. Olsun, sıkıntı yok. Sazlı sözlü. Oynasın inşallah. İki kanadında da saz var. Ayna kuyruğu yok. Arka tepe mavi. Kanatları sazlı. Böyle güzel bozlu Arap'ın yavruları bunlar dostlar. Bir mavi bir Arap buradan geliyor. Ben bu yavruları son derece merak ediyordum. Çalışma işlemesi bu dostlar. Bakalım inşallah güzel sonuç alacağımı düşünüyorum bunlardan da. Burada miski, kaplama miski. Bu mavi ile dumanlının babası işte. Uçurduğumuz mavi ile dumanlının babası dostlar. Bunun eşi Arap babanın kızı oluyor. Yani bunun yavruları da Arap babaya dayanıyor dostlar. Bunun altında bir çift yumurta var. Yine oradan yavru bekliyoruz. Burada Araplarımızın bir çift yavrusu daha çıktı. Bakın altında bir çift yavru var bu dişinin. Şu da büyüyen yavruları. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Şunu da şöyle göstereyim size dostlar. Bu da böyle onların büyüyen yavrusu. Bunu da çıkaracağım şimdi. Bu da yayılsın. Geç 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 geç. Şimdi yavrular da, uçurduğumuz yavrular da dinlenmiş oluyor. Ben birazdan onları bir part daha kovalayacağım. Şurayı kapatayım da buraya girmesinler. Kuş var mı burada? Yok. Tamam. Hangisi çıktı? Heh, Arap dişiler çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Şurada yavruya yatan Arap dişi çıktı. Bakalım yavrular nasıl? İyi. Gayet iyi. Burada da diğer Arap takımımız var. Bunların da altında bir çift yumurta var dostlarım. Artık son ağız yavrular. Bu yumurtalar son olacak dostlar. Gel. Onu anlatmadan önce gel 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 gel. Bakın miskilerin yavruları bu sefer nasıl oldu bakın. Bakın bakın bakın. Yani kameradan nasıl çıkıyor bilmiyorum ama yani muazzamlar ya. Şunlara bir bakın dostlar. İkisinin de rengi aynı oldu bu sefer. Büyüklerinde biri boz dumanlıydı biliyorsunuz. Biri miskiydi. Bunlar da ikisi de miski oldu. Şöyle bakın. Gerçekten harikalar. Dır dır dır. Aferin lan size. Maşallah size. İkisi de çok sağlıklı. İkisi de çok güzel. Bunların da biz abilerini geçen yaz oynattık dostlarım. Kanalda videoları var. İnşallah bunları da bu yaz oynatacağız. Şöyle bunları da yerlerine alalım. Son derece sağlıklı ve maşallah tosuncuk gibiler. Öyle bunları da size göstermiş oldum dostlarım. Şimdilik aklıma gelenler bu kadar. Yavrularımızı uçurmaya başladık. Bundan sonra inşallah güzel hareketlerini, oyunlarını hep beraber izleyeceğiz kuşlarımızın dostlarım. Bu videomu bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yavru miskilerin anne babası bunlar işte. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.